Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese huzurlu, mutlu günler. Aracımız İstanbul Büyükçekmece'den geldi. Aracımızın süspansiyon motoru yanmıştı. Haliyle yine deposunda ATF yağı çıktı. Yağ değişti, süspansiyon motoru değişti. Yenilendi. Şimdi arkadaşlara teslim etmek için bir testini yapalım. Hakan Ustam, iş sende. Şöyle ben de gölgeye geçeyim. İndir babacan. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim kaza bela vermesin. Ellerine sağlık Hakan Ustam.
Sen de ellerine sağlık Hakan Usta.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ayarı iyi verdi ustam.